Devam edelim Türkiye Gazetesi ile. Türkiye Gazetesi, Türkiye Gazze için ayakta diyor. Dünkü protesto gösterileri Türkiye'nin manşetinde bir kare fotoğraf var. Ayasofya Camii önünde toplanan vatandaşların görüntüsüyle birlikte. Türkiye Gazze için kıyama kalktı. İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere ülke genelinde düzenlenen Özgürlüğe Yürüyoruz etkinliğine yüz binler katıldı. Meydanlar Türkiye ve Filistin bayraklarıyla donatıldı. Sumud filosuna sahip çıkan kalabalıklar terör devleti İsrail'e lanetledi. İzmir ve İstanbul'da tekneler mazlumlar için denize açıldı. Ayasofya Camii'nde başlayan yürüyüşe çok sayıda yabancı turist de katıldı deniliyor bu haberde. Bu arada evet, Türkiye'deki durum böyleydi ama bir de yurt dışına bakalım. Dünyadan da büyük tepkiler vardı. Bu haber Avrupa soykırıma sessiz kalmıyor başlığıyla yer aldı. Biz de o tepkileri haberleştirdik. Ekrana getirelim.
Avrupa'da İtalyanlar, İtalyan hükümetinin aksine soykırımcı İsrail karşısında dik bir duruş sergiliyor. Bu yüzden başkent Roma'da bir kez daha sokaklar karıştı. Hem küresel Sumud filosu hem de Gazze'deki sivillere yönelik suçlar nedeniyle ülkede geçen gün genel grev ilan edilmişti. Bu yüzden son günlerde sokaklara kargaşa hakim ve son gösteriye de polisle protestocular arasındaki gerginlik damga vurdu. Gösteri başlangıçta barışçıl şekilde sona ererken etkinliğin bitiminde bir grup protestocuyla çevik kuvvet ekipleri arasında çatışma çıktı. Göstericiler havai fişek ve şişeler fırlattı, polis ise müdahalede bulunarak biber gazı, tazyikli su ve cop kullandı. Olaylar sırasında bir otomobil tamamen yanarken birkaç çöp kutusu da ateşe verildi. Güvenlik güçleri bölgeyi kısa sürede kontrol altına aldı. Roma'da gece saatlerindeki bu gösterinin yanı sıra gündüz yapılan gösteride de yoğun bir kalabalık vardı. Yüz binlerce kişinin katılımıyla Gazze'de Soykırım Dursun adlı etkinlik düzenlendi. Etkinlikte İtalyan hükümetinin İsrail'le ilişkilerine atıfla İsrail'le suç ortaklığına son yazılı dövizler taşındı ve çok sayıda slogan atıldı. İsveç'te de çok sayıda gösterici bir araya geldi. Başkent Stockholm'de sokakları dolduran göstericiler küresel Sumud filosuna saldırıları ve aktivistlerin alıkonulmasını protesto etti. Göstericiler ayrıca İsveç hükümetinin İsrail'in tutukladığı İsveçli aktivistler için sessiz kalmasını ikiyüzlülük olarak niteledi. Eylemciler İsveç Dışişleri Bakanlığı binasının önüne kadar yürüyerek tepkisini dile getirmeye burada devam etti. Kanada'nın başkenti Ottawa'da da yüzlerce kişi Filistin'e destek vermek ve Özgür Filistin çağrısında bulunmak için bir araya geldi. Göstericiler kent merkezinde Filistin bayraklarıyla sloganlar attı ve İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti. Barışçıl geçen eylem boyunca katılımcılar uluslararası toplumu Filistin halkına yönelik baskılara son vermeye çağırdı.